Birkaç soru soracağız diye mekana geldik. Savaş çıkardınız. Ama şimdi bakıyorum pek sessizsin. Ne oldu lan? Adamların olmayınca yumrucağa mı döndün ha?
Polis olduğunuzu anlamadık. Düşmanlarım var. Siz onlar sandık.
Ha, ama daha kötüsüne çattın. Şimdi devletin kucağındasın ha. Bak. Bizim düşmanlığımız kimseninkine benzemez, tamam mı? Burada çok adam aklını kaybetti.
Burada teröristlere acımayız. Buradan tek parça çıkmak istiyorsan, biliyorsan eğer satır satır anlatacaksın bize.
Lan aşağılık köpek! Lan seni var ya seni! Seni var ya seni! Seni de!
Yardım et, yardım et!
Tamam. Örgütünü de!
Tamam Ali.
Bırak lan bırak! Lan bırak!
Tamam.
Lan seni var ya!
Aa, çok ayıp Ali. Aa,
Tamam.
Lan bırak!
Konuşacak kardeşim, merak etme, konuşacak.
Ya bırak oğlum, tamam ya bırak! Çek şu elini ayağını artık. Allah Allah ya!
Sakin olman lazım. Sırf ben söylemiyorum, herkes söylüyor.
Oğlum! Lan bunlar benim çoluğumu çocuğumu yakıyordu. Çoluğumu çocuğumu. Ne anlatıyorsun sen bana?
Git gebert o zaman. Sık kafasına. Yat 20 yıl. Servan'ı bulamayalım, hücre elimizden kaçsın, örgüt de bayram etsin. Bu mu istediğin?
Açayım mı kapıyı ha? Salayım mı üstüne? Seni 2 dakikada çıplak elleriyle parçalar.
Hayır yapma.
5 dakikan var. 5 dakikada konuşmazsan yoksun. Hiç olmamış gibi yoksun. Buraya da gelmedin, sorguya da girmedin. Kaydın kuydun da yok. Anladın mı lan?
Anladım.
Anlat.
Kimmiş peki?
İkram diye bir herif. Saldırıdaki araçlar bulunmuş. Adamları ateş açtı. Bunu sağ salim aldık Allah'tan.
Peki ne anlattı?
Şimdi öğreneceğiz baba. Evet usta, dinliyorum. Rıza baba da yanımızda. Hoparlördesin.
Herif konuştu. Servan'a yardım ettiğini kabul etti. 2 tane araba vermiş bunlara. Biri binip kaçtıkları araç, ikinciyi de yeni öğrendik.
Peki planlarını biliyor muyuz?
Birini kaçıracaklarmış. O yüzden kapalı kasa minibüs almışlar. Kimi kaldıracaklarını o da bilmiyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir daha soralım. Servan kimi kaçırdı biliyor da söylemiyorsan yemin ediyorum var ya.
Kalk. Kalk kalk kalk.
Allah cezamı versin bilmiyorum. Yeter be!
Bağırma lan!